Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kenji kasacağız. Yanlışlıkla iki yüz otuz yedi yaptım. Kayda girmeyi unutmuşum. Bunları alalım hemen. Şu ödül kapmacayı yeni yapacağım. Ve sonra savaş arenası yapacağız ilk. Hemen geçelim arkadaşlar. İlk olarak maçımızı kazanırsak iki yüz, iki yüz kırklara çıkacağız. Evet, ileride Byron, Barley ve Pam var. Bizde Squeak ve sekiz bit var. Yeneriz ya. Gelene koyarım.
Abi.
Evet arkadaşlar, yendik. Yani adamı niye boşalttık? Şey yaptık. Arkadaşlar şimdi giriyorum ben. Özel gücümü bir doldurayım da. Evet arkadaşlar, yetmiş altı tane hasar verdi. Tüm hasarları ben verdim. Yine de hasar verdim. Şöyle gitsin. İleri gitsin. Ne yapayım benim ben. Hop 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 falan. Hop. Adam doğru karakteri seçmiş. Bu arenayı şeyle oynayacaksın. Barley. Uzaktan adama vurabilirsin. Ha, şuradan özel gücümüzü dolduralım arkadaşlar. Şöyle.
Anladım.
Hop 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 hop. Bu ara kendimiz öleceğiz. Evet arkadaşlar, ben bir üç yüz kupa olup geliyorum. Efsanevi geldi. Arkadaşlar efsanevi geldi. Açıyorum. Hyper Şarj Eve'le kasacaktık. Bu iyi oldu arkadaşlar. Ben o zaman kasmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, on beş rütbe olmaya bir maç kaldı. Ben o maçı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zor durumlar içerisinde maçımı kazandım ve üç yüz kupa olmayı başardık.
Arkadaşlar abim, abim yanlışlıkla şey yaptı. Mucize yarattı.
Evet arkadaşlar,
Görmeliydiniz.
çok iyi, bakalım bu cidden bizim bildiğimiz Süleyman abi.
Yani Süleyman abi değil çünkü o
La Süleyman abiye benziyor, bak bak şimdi. Bak kod S R ne bak, Spike gibi giymiş. Bak Spike mı lan?
yani
Ne Spike işte. Bak adamlar yeniyor oğlum, yüzde yüz kod S R N. Ay, yana, ya da değildir ya, Diyarbakır gibi kulübe girmez o.
Arkadaşlar elli dört bine girmeyelim burada.
Konuş.
Amine limon Messi var. Ben Messi'ci değilim arkadaşlar. Ronaldo'cular butonu kırsınlar.
O sırada İrfan yakalı. Kuzen. Neyse.
iki yüz doksan iki binlik kulübe gidelim ama girelim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İyi, oo, iyi oynamışız. Ben de oynayacağım bu sefer. Kupa kasmasak da olur.
Arkadaşlar.
Birazcık mega kumbara kasalım. Diğer videomuzda da altı yüz kupa kasar. Sonrasında dokuz yüz. Sonrasında karakterimizi maxla. Diğer bir karakterimize geçeriz. Doldu mu?
Abone
Evet, seslerini duyuyorum. Garnacho geldi. Garnacho. Şade mi alsam? Edgar mı alsam?
Edgar.
Ya, şey de var ya bizde. Ya da Edgar alalım ya. Şey alayım mı dedim.
Bitiş turu.
Kenji alayım mı dedim bir. Brawl Stars önümüzde.
Bitiş turumuz bu tur değil mi abi?
Ha?
Bitiş turumuz bu maç değil mi?
Oo, savaş turu. Ay <laughs> savaş turu.
Savaş turu. Abi son maçımız bu değil mi videodaki?
Hı, yok. Birazcık kasacağız. on beş dakika geçsin hemen bırakacağız. Çok iyi.
on beş ya on dakika. Arkadaşlar.
Niye bağırıyor bu Edgar? Bilin bakayım arkadaşlar. Aha geliyor bizimki. Gel bakayım aslanım gel.
Tilki kafa.
Arabam Dacia. Seviyorum kırk kere maçı.
Abi hani tilkinin kafası süper ultiyle yolluyor ya.
Aha.
Peki ya nasıl görebiliyor?
Ne bileyim oğlum. Bak şimdi arkadaşlar.
Oy.
Gol. Evet arkadaşlar ilk golü ben attım. Ve Messi oldu. <laughs> Hoppala hoppala. Hepsi
Arkadaşlar.
Hepsi arkadaşlar benim gibi oynuyorlar. Sırası da aynı. Arkadaşlar. Lan tutsanıza. Ya oğlum tutun işte, Brawl Stars atlıyor.
Brawl Stars. Arkadaşlar şey size
Gel gel, nereye geliyorsun mal?
bu hesabı abime vereyim mi?
Ben nereye atladım? Mal ya, geriye atıyor. Arkadaşlar şu okunuzu iyice atın. Ben şimdi şöyle gelir. Şu, şunu doldur bir. Şunu doldur bir.
Arka
Bakın arkadaşlar ben şu koltuğa dalarsam alırım. Ananı alırız dedik de adam beni alacak.
gol.
İşte.
Nasıl olmaz yok.
Helal size.
Yani
Ben arkayı korudum, onlar önü korudular.
ama bir gol diyerek.
Ve Mega Kumbara'nın ilk maçını kazandık. Erhan iyi.
Neyse bekletme bekletme yok. Maçı hemen geçelim.
Geçelim. Tabii arkadaşlar burada bekleme yok. En sevdiğim etkinlik geldi. Bravo Kane. Burada yine Edgar abi hemen.
Arkadaşlar bu iki savaş topunu ve Bro hokeyinde yüzde yüz daha iyidir. Gereksiz bilgiler nokta com. <laughs>
Oo, Piper ve bütün oyuncularımız iyi.
Pipe.
Pipet'e benziyor Piper'ın adı.
Pipe.
Gel hele sen Mortis nereye? Edgar sen de gel bakayım aslanım.
Abi kale koru.
Ana kale. Ah, adam orta sahadan gol atıyordu.
Kale, kaleyi.
Gel bana, gel bana, gel bana. Gel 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 gel.
Ne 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 ne.
Orkalar orkalar.
Şempanzini banane. Toksik kebap.
Aa, kaleci tuttu.
Kaleci seni gidi Edgar kaleci senin
Vursam ya.
Hayır, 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 hayır. Kale görüyormuş düşünsene. Helal.
Gel bana.
Neden gelmiyor? Ono oha adama bak. Vurdun.
Ya sen kime dalıyorsun hemen böyle?
Güzel.
Oo, adam kornerden attı. Çok şaşırdım.
Oha yüklere bak, yüklere bak.
Ben de abi. Gel gel. Oo, direkt. Kale bende.
Abi sen sanki çok futbolcu gibi konuşuyorsun.
Ben zaten futbolcuyum. Oo, kaleyi tut.
Helalsin Demir.
Oy dedik mi? O pazara.
Abi pazara geçeyim mi? Seni de öldürürüm.
Ya yani ne?
Aa, işte
Üçte bitiyor evet.
bu.
Yeme dedim sadece. Ya gelsene, ben seni görüyorum da maç bitti işte. Abi kötü yaptık.
İ M P olmuş.
Ben de takımı kötüleştirdi. yirmi yedi tane aldık.
Nasıl?
Karakterimizi değiştireceğiz. Max yapacağız. on altıdan devam edeceğiz. Bu da on altı zaten. Devam edelim. Knockout falan gelirse iyi olur. Yine bana okey geldi.
Bro.
Zemin de kaygan oluyor arkadaşlar. O yüzden top hızlı. Şey, hokey hızlı gidiyor.
Evet, zemin kay. Zemin kayganı.
Hemen seçildi benim karakter. Bence ben neyi seçsem? Neni mi seçsem ya? Yok. Önce bu, bu Colt ya, Colt. Colt iyidir abi.
Prime time baby.
Ya konuşmayı bilmiyorum.
Prime time baby.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Miss Moore, Mister Speaker bir şey bir şey.
So,
Arkadaşlar bana dalan haddini bulun. Ya arkadaşlar. Oo, direkt. Direkler üstümde. Üstümde direk. Üstümde direk.
üstünde Adidas marka.
Üstümde Adidas ödedim on kalsaklarım silahı direksiyonda patlatırım baba bu ya. Evet arkadaşlar geldi ya.
Yenge bak.
Kim o fake'miş fake. Oo. Ya hocam niye vurmadım ya?
Beleşe attı, beleşe.
Vatan Pepi. Hemen doğmam lazım. Hemen gitmem lazım. Şuraya helal.
Evet.
Hop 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 hop.
Lan.
Ya Edgar'mış işte ya. Ben de Mehmet zannediyorum.
<laughs>
Öldürdü.
Öldürdün ama. Ulti boşuna gitmedi.
Geç uyandın. Davinson Sanchez topu tutar.
Davinson Sanchez misin? Fener mi?
Aha o goldür işte.
Oha! Adam ne vuruyor?
Aha.
Oyun. Anne. Ee,
Açmadık da ses gelmiyor. Takımı doluymuş. Bir kişiyle takımı dolu. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, takım kodumu da size söyleyeyim. Ben gidecektim de Fetcan gitti.
Ne kimin telefonu bu?
Senin. Evet, baktım mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz son sıra.
Şimdi arkadaşlar videomuzu bitirelim çünkü benim uykum geldi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay. Abone ol. Susun ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Baby.
Bam bam bam.